Düzce Üniversitesi Rektör Danışmanı, Tıp Fakültesi Dekan Yardımcısı, Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Doçent Doktor Cengiz Tuncer, Öncü T V Haber Müdürü Canan Üstüner'in hazırlayıp sunduğu Güne Merhaba programında kamuoyunda yaygınca konuşulan üniversite hastanesine giden ölüyor şeklindeki söylentiler hakkında konuştu.
Şimdi birincisi, biz üniversite hastanesi olarak sadece üniversite hastanesinde örnek alınmış hastalara bakmıyoruz. Bize e, buradaki özel hastaneden de patoloji geliyor.
Evet.
Hatta bazen devlet hastanesinden de bir de numuneyi size çalıştırmak istiyoruz diye gelip hani hocalar da görsünler diye gelen patoloji örnekleri var. Dolayısıyla hani beni sadece üniversite hastanesinin örneklere bakılarak görmeyin. Ben aslında iki üç hastanenin birden patoloji örneğine bakıyorum. Artı az önce bahsetmiş olduğum yayınlar var ya, hani işte bilimsel yayınlar.
Evet.
Mesela ben orada bir rat, yani bir sıçan deneyi yaptım ya da bir tavşan deneyi yaptım. O örnekleri patolojiye gönderiyorum. Yani patolojinin bizde yükü sadece hastaya bakıyor, Düzce Üniversitesi hastasına bakarak düşünmeyin. Hem çevre hastaneye bakıyoruz hem de e, şu anda üç hocamız var.
Kaç uzman var orada?
Birini hatta e, yeni aldık. Bir tanesi de, bir tane de alıyoruz, getirdiler. E, biz yani gelen hocalara diyoruz, şunu söylüyoruz. Bunu biz alalım ama böyle kısıtlı hoca sayısıyla bu kadar yoğunluğa bakmak gerçekten çok zor. Bir de insanlarda şöyle bir algı var. Hani önden baksın hemen. Şimdi patoloji dediğiniz iş bir dondurma işlemi, kesit, boyamalar.
Evet.
Hani mesela bugün mesela bir kültür örneği verdiğinizde kültür örneği biyokimya gibi üç saat sonra çıkmaz. Kültür nedir?
Evet.
Sizden aldığı numuneyi bir besiyere eker, onda bir üreme var mı görür.
Bekle.
Yani aynı nasıl ki elmayı kesip bir yere koydunuz, onda üç gün sonra mı artık başlar küflenme ya da kurtlanma.
Evet.
Bu aynı onun gibi. Bazı işlemlerin mecbur beklemesi gereken bir süre var. Şimdi o sürenin üzerine bir de bu yoğunluk binince, dediğim gibi hani şimdi gidelim patoloji, belki yüzlerce e, fare ya da işte dediğim gibi e, tavşan örnekleri vardır, hala onları boyamakla uğraştı. Fakat hani bu yoğunluğun içerisinde bazen böyle aksamalar oluyor. Dediğiniz gibi işte iki ay, üç ay bulan. Fakat evet işte buluyor.
Bazen değil, bu genel. Genel. Evet.
E, ama hani bunun önüne geçmek için ne yapmamız lazım? İnsan gücü.
Evet, arttırmak.
Çünkü e, biyokimya, işte patoloji dediğiniz M R gibi değil. Yani bir hasta cihaza girip de hani on beş dakika bir çekim yap gönder değil. Bu dediğim gibi e, bir de mesela M R'da bile acilde mesela çekilen filmlerde biz özelden hizmet alımı yapıyoruz.
Evet.
Niye? Mesela diyelim ki genel cerrah bir tomografi istedi, göğüs.
Evet.
Acilde çekiliyor, onu hemen bir kişi raporluyor dakikalar içerisinde. Onun ben parasını ödüyorum, dakikalar içerisinde raporluyor. Niye? Aman hastanın bir şeyini atlamayalım, acile gelmiş hasta.
Evet.
Ama patolojide böyle bir hizmet alımı yok.
Evet.
Patolojide onların bakıp söylemesi lazım. Bir de az önce dediğim gibi bize hani bütün hastanelerden örnek geldiği için bir patoloğun vereceği karar çok önemli. Evre iki tümör derse Diyelim ki yedi sekiz sene ömrü var. Evre dört tümör dersi altı ay ömrü var.
Altı ay.
Evre ikinin tedavisi bambaşka. Evre dördün tedavisi bambaşka.
Uzatma yani.
Evet. Şimdi dolayısıyla orada insanların almış olduğu çok ciddi bir hani mesleki e, malpraktisten de korku var. Bir de vicdani boyutu da var.
Bir de şey var, onu peki nasıl oluyor? Siz şimdi beyin cerrahısınız diye merak ediyorum. E, beyin operasyonları esnasında siz o kafatasını açtığınız için anlık patoloji de yapılabiliyor. Yani evet, o onlara da giriyor değil mi bu uzmanlar?
Frozen tabii. Şimdi orada şöyle mesela diyelim ki beyne girdik. Zaten tümör M R'da diyelim ki birinci evre. Daha böyle ne sınırları belli değil. Ben de girdim, tümörden bir doku aldığımı düşündüm. Onun tümör olduğunu düşündüm.
Hı.
Gönderiyorum patolojiye. Diyorum ki bu gönderdiğime bak. Frozen deniyor ona. Anlık işlem. Buna bak. Bu gerçekten tümör mü?
Çünkü kafatasını açtın yani. Evet.
Ya da evre üç ya da dört arasında kaldınız. Diyelim ki evre üçte yaşam ömrü e, üç sene, evre dörtte az önce dediğim gibi altı ay, dokuz ay. Şimdi eğer evre iki ya da üç bir tümörse cerrah agresif davranır. Tümörün hepsini kazımaya çalışır. Niye? Hastanın yaşam ömrü uzasın diye.
Uzatmak için.
Ama evre dört bir tümörse cerrah çok böyle derin dokulara kadar ilerlemez. Niye? Zaten ben onu kazısam da kazımasam da o hastanın ömrü altı ay ya da işte artı eksi üç yani dokuz ay.
Bir yayın.
Şimdi o noktada patolog bana söyleyecek. Diyecek ki evet bak bu evre dört, o anlık gönderiyorum ya ve anlık dediğim orada bana yarım saat içerisinde dönmesi lazım.
Evet.
Çünkü ameliyat devam ediyor.
Evet.
E bizde bu çok oluyor. Zaten ben üniversite hastanesi olarak devlet hastanesinin yapmakta zorlandığı ya da başa çıkmakta sıkıntı yaşayacağı düşünce hastaları alıyorum. Şimdi genelde bizim toplumda bu çok var. Devlet üniversiteye giden ölüyor. Bakın şunu kabul edelim. Üniversiteye gelen hasta zaten bizim terminal hasta dediğimiz sıkıntılı hasta.
Evet.
Hepinizin başına geliyordur. Ortopedi ameliyatlarında aynısı oluyor. Beyin cerrahisi ameliyatlarında aynısı oluyor. Genel cerrahide oluyor. Gözde de oluyor.
Devletten zaten hep size bir sevk var.
Tabii devlet hastanesi ya bu hastanın bak yaşı ileri, bu ameliyat sıkıntılı, bu hastaya ileri seri hastanede ameliyat yapmak lazım diyor.
Yani.
Bana geliyor üçüncü basamak.
Tümör ameliyatlarını zaten üniversite yapmıyor mu genelde?
Zaten, evet zaten genelde biz yapıyoruz. Şimdi vatandaş diyor ki üniversiteye gittik, hastamızı kaybettik. Ya zaten bana gelen hasta terminal hasta dediğimiz hasta, ya sıkıntılı hasta daha doğrusu.